Merhaba.
Discord'u kapatıyorum.
Kapat. Alo.
Tamam hadi. Alo.
Yo yo yo. Sikişme günü.
Geliyor mu?
Selamun aleyküm.
Sesim geliyor mu?
Selamünaleyküm aleykümselam.
Geliyor, benim geliyor.
Sesim geliyor mu?
Aleykümselam hocam.
Alo. Chat ben neyim? Alkemik.
Ey yo. Görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendini dostlarına namus sorana namus gerekir. Ceza gibi bir fanus gerekir. Denince çıktı sokulur. Bana bakınız yakınız underground'ın yakınız gösteriniz. İşte bu hip hop gösteriniz. Yo.
O ne oluyor amına?
Allah rap'in cezasını verdi. Mama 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 show. E mama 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 show.
Muteliyoruz ya.
Harbi ya sus bir amına kodum maymunu ya.
Lan.
Ananı sikeyim.
Lan oğlum o silah gösterme. Bu Baran katil büyük ihtimalle direkt ya.
Vurayım mı direkt?
Hayır hayır vurma. Emir bir gelsene, ben de bir şey söyleyeceğim sana. Baran
Sen silah görünce beni çağırma bir daha bak.
Yo. Tamam gece olmadı abi gel bir.
Hı.
Kanka ben de Alch Hems diye bir şey yazıyor.
Kim ya?
Buraya gelirsen senin o ananı bak oğlum siktir.
Oğlum çok vurasım geldi ya.
Çıktı.
Yapma be. Yapma be.
Emir şunu çık vursana kanka ne olur. Şunu çık vur kanka.
Burada biri kurt adam değilse götümden siksinler.
Ha Baran öldü.
Oğlum
Ne oluyor ya kanka?
Osuruyor.
Bana
Siz osuruğa mı gülüyorsunuz sabahtan beri?
Lan osuruyor osuruyor.
Kim osuruyor lan?
Kanka bir şey için götünü bozdu amına koyayım ya.
Ne? Bir şey için götünü mü bozdu?
Bir şey evet ya kanka.
Aa bak o. Bak o.
Oğlum bana ses gelmiyor.
Oğlum siz osura niye bu gülüyorsunuz?
Osuran adamlar ya.
Lan bana ses gelmiyor amına koyayım. Nereden osuruyoruz?
<laughs>
Ananı sikeyim bana geliyor.
Bak salak.
Ses aç, ses aç.
Siktir git. Oğlum o niye hızlı koşuyor o kadar şu şu?
Oğlum benim şey gitti, Baran'ı boşa vurduk. Amını sikeyim sen neray ya?
Eray köpek o köpek.
Dağılın dağılın bir arada gezmeyin amına koyduklarım yine. Başlayın yine ya. Başlayın yine ne ya? Başladı yine.
Ay.
Eray'ın katil olduğunu düşünüyorum. Bana Baran'ı vurdurttu.
Kanka ben katil değilim.
Sen vurdu. Ben kurt vurdu sandım.
Bak ben Bak ben Ben katil değilim.
kurt adam öldürdü sandım.
Şundan dolayı vurdurdum. Bak. Ben sana bir soru sordum. Sen bana o soruyu niye söylemedin?
Dedim ya ama kapıyı dinliyorlardı. Devam edemedim yani.
Tamam. Okey.
Söyleyecektim devam edemedim. Kapıyı
Tamam ben chat'e soracağım. Chat ben neyim? Ne işe yarıyorum biliyor musunuz siz?
Baran'dan özür dilerim.
Simyacı ne iş ama bu?
Ne soracaktın ki? Aranızda gizli.
Sana ne?
Orospu çocukları gene aranızdan bir kurt adamsınız, oyun mu yapıyorsunuz?
Sana ne? Kanka.
Yo oğlum Baran'ı ben vurdum amına koyayım.
Baran'ı niye vurdun?
Harbi Baran'ı
Kanka kapıyı dinliyordu. Şu orospu çocuğunu vursana dedi. Ben de çıktım.
Kanka hayır ben Emir'e dedim ki Emir dedim.
Acayip saygım arttı.
Oğlum o zaman Eray kurt adam o zaman.
Acayip saygım arttı.
Kanka bak değilim bekle be.
Eksi bir rakip azaltmış olabilir.
Eray bu sefer de bizi kandırmayacaksın değil mi?
Kanka ben değilim istiyorsanız.
Konuşsana, mutfaktayım. Çabuk konuş.
Kanka istiyorsanız bana oy verebilirsiniz. Ben değilim. Ben Emir'e bir tane soru soracaktım. Baran gelip bizi darladı. Ben dedim ki bu adam büyük ihtimalle kurt adam çünkü Baran hep genel olarak böyle oyunlar yapıyor. Baran'ı vur dedim.
Oğlum benim anlamadığım bir şey var.
Çok doğru. Çok doğru.
Sen bir şey diyecektin Hobbit'e. Kapı dinleniyor deyip söylememişsin.
Söylemedim.
Evet. Söyledi aslında, ben cevap veremedim.
Ne diyecektin?
Söylemedim.
Oyun çok basit.
Söyledi, ben cevap veremedim.
Kurt adam ve köylülerden oluşuyor. Ne söyleyebilirsin gizli?
Sana ne? Sana Sana ne?
Ben ibneyim mesela.
Sana ne? Sana ne?
Bak, amına koydum bunu.
Tamamdır.
Pardon pardon. Bu YouTube'a gidiyor.
Salak mıdır nedir ya?
Yok, bana söyleyeceği şeyi söyledi, ben cevabı veremedim Sercan. Bana söyledi söyleyeceği şeyi.
Bence Hobbit kurt adam.
Mal mısın oğlum sen?
Ben Hobbit'e Bir dakika Hobbit, Bir dakika bir dakika.
Lan bana verdi bir de. Lan adamı vurdum.
Hobbit kurtsa bile ben verilmesini istemiyorum abi. Bir de öyle bir ihtimal yok.
Lan Hunter'ım ne kurtsası?
Lan bir de tamam lan doğru doğru. Tamam kanka öyle bir ihtimalim varsa bile dedim.
Hobbit adam kurt adam mı?
Sakin.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hayır oğlum değil değil.
Bir şey diyeceğim.
Adam silahı var adamın silahı.
Bana kurt adam denildiği anda- Bir dakika bir dakika. Bana kurt adam denildiği anda The Joy...
Köyümüzde katil varsa.
Oğlum yanında vurdum ben yanında vurdum orospu çocuğu yanında vurdum.
Hayır abi köyümüzde katil var ya.
Hobbit'im.
Adam öldürmüş ya köyde.
Hobbit'im kusura bakma.
Ben de bu göte verdim.
Aslanızı.
Oğlum mal mısınız?
Aslanızı.
Vermeyin.
Oğlum bana niye veriyorsunuz? Amına kodum salakları size.
Sizi bilmem ama ben ölümü çok fazla düşünüyorum.
Lan vermeyin vermeyin. Ya ruhu içine geldi bak ya. Lan vermeyin vermeyin.
Tamam tamam vermeyin abi tamam. Tamam.
Ya adam köyden birini öldürmüş kardeşim.
Tamam kanka tamam bana bir tane oy verin adam asılmasın.
Sen ne mal herifsin ya
Bana verin adam asılmasın tamam. Adam doğru.
Yo, yo,
Verdi adam.
Aranızdan biraz asılacak, aranızdan biraz asılacak.
Kanka iksir içine merdivenden tırmanıyorum. İksir nasıl içeceğim işte onu anlamadım. Yani mouse tekerleğine basıyorum olmuyor şu an. Neye basmam gerekiyor tam olarak? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim ne koşuyorsun?
Gece seni sikeceğim. Hani merdivenleri nasıl tırmanacağım?
Unut. O ne amına koyayım? Lan, lan kim var kim? O hız ne amına koyayım?
Dur burada.
Orospu çocuğu Eray.
Dur burada, dur burada, dur burada.
Oğlum o hız ne? Amına kodum büyücü piçi seni.
<laughs>
Gerizekalı. Bağırırım ki. Dönüşeceksin belli bir süre. Biri var yanımızda. Be Eray! Eray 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 Eray. Gerizekalı Eray.
Amına kodumun embesili. Ben değilim. Ben simyacıyım.
Lan gerizekalı ben bu o zaman.
Neyim ben?
İksir içtim.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Ben neyim? Bana ne oldu şimdi?
Hobbit piçi.
Abi ben Emir ben simyacıyım. Biraz önce kimya şeyimi içtim. Koşuyordum. Dızcı beni gördü.
Ben de yeşil içtim.
Biliyorum sen anladım. Alchemist ne demeye çalıştın bana zaten.
Yeşilis ne ya?
Yeşil şeyi içtim ben.
Ben yemek yemem lazım, öleceğim.
Oğlum,
Oğlum bu kurt adam acaba bilmiyor mu kurt adam olduğunu?
O küçüktü havanda. Sevda kanımda.
Alo. Yemeyin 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 yemeyin. Yemek lazım. Lazım.
oğlum gözümün önünde dönüştü.
Beyler dızcı galiba.
Kim olduğunu görmedim, gözümün önünde.
Siktir git lan, ne benim ya?
Bak nerede dönüştü söyleyeyim mi? Şu baktığım yönde bak şurada.
Beyler bak İsmail'in evinin arkasına dönüştü.
Evet İsmail
Kırmızılar adamın
Kanka.
Ben o değilim Ben şu
arkasında dönüştü.
Kanka.
arkadaki gök dönüyor ya şu onun oradaydım ben.
Kanka ben Barış'ı sevleyebilirim.
Şu dönüyor ya.
Beni öldürse 100 kere öldürebilirdi.
Kanka ben size
Bir şey diyeceğim. Barış oraya doğru gidiyordu.
Bir de İsmail de öyle. İsmail de seviyorum.
Kanka bir dönüştü ama böyle son dakika falan dönüştü. Kafasını siktiğim.
Kanka
Bu Barış.
Barış lan. Barış Barış.
Barış kanka bu Barış.
Barış.
Hayır,
Arkadaşlar bir dakika.
Barış değil.
Barış belli kanka, tipinden belli.
Barış değil. Değil.
Eray, Eray, bana bak, Bana bak.
Barış kanka, Barış.
Canım.
Neredesin?
En son Order'laydım.
Barış kanka Barış.
Bak kanka bir dakika bir dakika.
Oğlum.
En son beni bu ormanlık alanda buldu, tamam mı? Beni bulduktan sonra eve doğru indi. İndikten sonra bir anda kurt sesi gelmeye başladı.
Tamam, oradan geri çıktım işte tekrar.
Ah siktir git ya bak.
Oğlum geri çıktım Order'ın yanındaydım.
Oğlum iki şüpheli varsa birini asalım birini vurayım. Nasıl fikir?
Bence de Barış'a asalım.
Kanka bir şey
Barış.
Hayır Barış değil, Barış değil, Barış değil.
Kanka sen beni bulmasana.
Oğlum Barış'ı seviyor adam. Barış'ı seviyor adam.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim.
Kanka İsmail de şahit, İsmail de şahit.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir şey söyleyeyim. Ben en son ben o tarafta en son Sercan ve Dızcı'yı gördüm.
Keyfim yok.
İkisinden biri dönüştü bence.
Arkadaşlar ben değilim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben köylüyüm.
Az önce de ben suçlandığım anda anında bana oy verdi Dızcı. O konuda ne düşünüyorsun?
Şu arkadaki bina ne? Ben onun oradaydım. Onun arkasındaydım ben. Şu arkadaki bina neyse onun arkasındaydım.
Ben de
Barış.
Kanıtlayan var mı?
Sen niye köylü gibi bana bakıyorsun? Bir konuşsana.
Efendim?
Kanıtım yok, tektim ben.
Dedim ya kanka benim seyfim var. Ben en son Order'laydım. Order beni safe'liyor zaten. Diyorlar ki direkt beni suçlayanlar kimse onlar katil olabilir.
Oğlum.
Eray, Eray, Order'layım dedi.
Ha.
Önce Order'la sonra benle konuştu. Yani en son beni gördü.
Kanka bir de İsmail işte İsmail geldik yanına öldürdük öldürdük.
İsmail.
Öldü.
İsmail kim kanka?
İsmail Ya.
İsmail.
Oğlum Order sen gittikten sonra Barış gitti aşağı doğru şehire doğru
Değil mi?
Bye bye.
indi, köpek oldu.
Ben arkadaşlar, ben Sercan Zurna'ya verilmesi taraftarıyım.
Sen en son gündüz olurken Barış'la mıydın?
Bilmiyorum, benim fikrim bu.
Ben değilim, ben değilim. Arkadaş Eray beni yemin ederim böyle bir şey içti, bilmiyorum ne içtiğini. Kezzap falan içti, 700'de falan koşuyordu. Eray'dan kaçıyordum. Sonra beni bir bak bir evine içine girdik, kapının önüne doğru çıkamadık amına koyayım bir dakika. Daha sonra ben çıkamadım. Beni kilitledi. Ben evden çıkamadım.
Ben ölürsem Barış.
Ben Bone'ye veriyorum.
Dızcı olduğunu düşünüyorum.
Barış, Barış.
Değilim ben evin arkasındaydım.
O zaman ben Alp'e vereyim, Alp de sen. Aynen,
Emir sen birini vurman lazım.
Bence Dızcı.
Ne?
Oğlum gene 2-2 kaldı. Allah belanı.
Nasıl içiyordum lan?
Özür dilerim. Hiçbir şey.
<laughs>
<laughs> Yeter artık bana silah tutma.
Ben de bundan korktum ama.
<laughs> Sen niye böyle korkuyorsun amına koyayım?
Koşan.
Kanka bir şeyler içiyor amına koyayım ayyaş köpeği. İçi biçi koşuyor bak bak.
Niye sadece ya?
Kanka içi biçi koşuyor çünkü.
Deli misin oğlum?
Abi yeşil iksiri nasıl içeceğim, yeşil iksiri söyleyin.
Kanka bunu vursana amına koyayım. <laughs> Vur vur. Konuşamıyordu.
<laughs> Niye konuşmuyor bu salak?
Kanka ölüyorum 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 ölüyorum, yemek lazım, ölüyorum.
Depar atma, depar atma.
Tamam gel gel, depar atma, yavaş yavaş yürüyerek gel, ormanda mantar buluruz gel.
Mantar.
Bak, koşma artık, koşma amına
Koşmuyorum, iksir içtim amına kodumun oğlu.
Mantar var bak önünde.
Mantar ye.
Oh.
Oh.
Bu arada bizim loot'u arttırmamız lazım eğer bir tane katil olursa.
Tamam da kila burada var, gel gel. Kırmızı iksir var.
Tamam bırak içeyim amına koyayım ya. Oh.
Al amına burada bak sağda burada. Oh.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sercan katil değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bak sana şöyle kanıtlayayım. İçki içebiliyor mu içki?
Ne bileyim amına. Burada kırmızı iksir var abi.
Kırmızı iksiri nasıl içiyorum? Bende var mesela, nasıl içiyorum?
3'e 1'e bir şeylere bas.
3'e bas.
Az önce bir şeyler R'ye bas. R'ye.
Abi 3.
Olmuyor. Ah, sikeyim.
Ha, işte.
Abi yok, 3'e basıyorum olmuyor.
Oh. Oh şerefe. Ne içtiniz?
Bak. Amına kodumun eşeği.
Sercan harbi sen değil misin lan?
Bende bir mermi daha var. Kimi vurayım?
Beni takip et gel.
Tamam. Bak mantar var, ye onları.
Bu ne köpek gibi mantar yiyorum amına koyayım ya.
Lan köyü yedim ben yiyeyim. Bir tane de ben yiyeyim. Ben de yiyeyim.
Aa öldürüyor öldürüyor öldürüyor. Burada burada. Orospu çocuğu.
Vurdum.
Vurdum da bisik olmadı.
Gelin lan buraya. Orospu. Ne sıkıyorsun lan bana? Senin amına koyarım. Neredesin lan?
Dönme geri
Neredesin? Çık ortaya.
Dün gece seni vurdum burada birini.
Amına kodum. Tüfeği bırak gel lan. Sikerim belanı senin. Amını sik. Yaralandım oğlum.
Çocuğu kurt adam.
Bak yar iyileşeyim ananı
Orospu çocuğu kurt adam.
Sikeceğim.
Kanka Barış.
Gerizekalı oğlum.
Ver bunu. Aptal konuşmaya
Kanka
Mal geri. Sen
devam ediyor.
ben değilim, ben değilim.
var ya. Barış sen var ya ağır aptal birisin.
Ben değilim. Ben değilim kanka.
Yarramda kan var sende yok.
Konuşması düzeldi salağın amına.
Barış bir şey söyleyeceğim. Konuşurken sesin düzeldi orospu çocuğu.
<laughs>
Sesin düzeldi orospu çocuğun sesin düzeldi.
Sesim nasıl düzeldi oğlum?
Kalındı sesin düzeldi burada doğunca. <laughs> Barış seni vurunca ne oldu?
Kanka meta sayılmaz sayılmaz.
Yavaşladın mı?
Bilmiyormuş gibi yapın, bilmiyormuş gibi yapın.
Kanka bir şey bir de
Kanka sayılmaz.
Çok geç.
kanka bir de bir şey söyleyeceğim Barış.
Kanka oyu verdim.
Sen niye katil olunca böyle mal mal etrafa bakınıyorsun?
Heh.
Ben senin ilk başta anladım zaten olduğunu. Alo.
Yemin et.
Yemin ederim anladım ilk başta Barış dedim hatta.
Kanka bence Sercan bu arada beni suçluyor.
Aynen kanka.
<laughs>
Ay.
Ya.
Salak piç. Emir.
Efendim.
Bence loot sayısı